Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi size hem yavaş hem orta hem hızlı şekilde Ankara Karaman ritmini çalacağım. Ee, bazı arkadaşlar vuruşu yaparken zorlanıyorlarmış. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bakın. Sağ eliniz gördüğünüz gibi doğal halini hiç bozmuyorum. Elin doğal halini hiç bozmuyorsunuz arkadaşlar. Şu dört parmakla e, eğer temiz ses çıkaramıyorsanız e, alıştırma yapın arkadaşlar. Baş parmağınız burada dursun. Şu dört parmakla olabildiğine tellerden ses çıkarmaya çalışın. Baş parmakla da yukarı genelde çıkacağız. Dördüyle inerken baş parmakla çıkacağız. Sol eliniz e, bildiğimiz akorlardan birinde olsun. Herhangi birinde. La, mi minör ya da la minörde olsun. La minörde olsun bizimkisi. E, yavaştan alalım. İki kere aşağı. Ankara. İki kere aşağı yaptıktan sonra baş parmakla çıkıyoruz. Ankara. Karaman'ı aşağıdan alıyoruz arkadaşlar. Karaman. Aynı söylediğimiz gibi olması lazım vuruşların arkadaşlar. Ankara, Karaman. Orada bir S var. Ankara, S, Karaman. Hıçkırık gibi de düşünebilirsiniz. Ufak bir S var. Sus payı var orada. Ankara, Karaman. Tırnak uçlarınızı arkadaşlar yapmaya çalışın. Çünkü tırnak uçlarınız acıyabilir. Arkadaşlar bu ritmi yaparken bir iki yerde sürtme hareketi yapıyorum ben. Ayakkabı fırçaladığınızı düşünün. Şu tatlı bir ses çıkıyor bakın. Hafifçe sür. Hiç elinizi e, soymaya çalışmayın. Çok hafif bir şekilde böyle K ilk hecede an, K'da sürüyoruz. Gene ikincisinde Karaman'da da ikinci hecede yani Ra'da. Çok fazla vurmayın arkadaşlar. Eliniz acır. Hafiften tırnaklarını şöyle hafiften hafiften böyle sürteceksiniz.